Bu bir şarkı mı?
Bu bir şarkı.
Evet.
Kalp, yaz şarkısı.
İki kelime
İki kelime.
Ne olabilir? Yani aklıma da hiç şarkı gelmiyor. Türkçe şarkı dışı.
Kalp, şemsiye, güneş <laughs> yani. Nasıl? Kalp.
Kırmızı ok. Kırmızı ok mu? Kırmızı kalp. <laughs> Ay Sıla.
Bir şey diyeyim mi? Çok kötü başladık ya.
Pas hakkımız var mı?
var.
Pas.
Pas neymiş?
Kalbim tatilde.
Kalbim tatilde.
Hiç duymadım öyle bir şarkıyı.
<laughs> Ben de hiç duymadım.
O zaman diğer geçiyorum. Bu arada 3 bilen kazanıyor.
Ya. <laughs> Bilen çıkar kazanacak.
<laughs> Bir sen, bir ben, bir de bebek.
Bir de bebek. Bir şey değil mi? Çok iyiydi. Çak elimi havada bırakma.
1-0 oldu.
Tamam.
Hazırsak.
Evet.
Geliyor.
Kırık kalpler duranda inecek.
Kırık.
<laughs>
Kırık kalp.
Dur. Dur. Kırık kalp yazıyor. Barışıyorlar.
Kalpler, kalp, ayrı kalp.
Mektup.
Kopya vermemi ister misiniz?
Evet.
Evet lütfen.
<laughs> Bu bir Serdar Ortaç şarkısı.
Mesafe.
Şarkı sözü olarak alabilirim.
Ay. <laughs>
İçimden söylüyorum da mesafeyi bir düşündüm onda var mı diye.
İki deli bir araya gel. <laughs> Ay bu sesle de.
Slow'lardan.
Aa,
Ay, slowlardan. Pas.
çok kötüyüz. Evet.
Ah.
Yerinden <laughs>
Nasıl bilemeyiz bu şarkıyı?
Bir şey değil mi? Biliyorduk.
Bir şey de bir şey.
Kağıt bize bakıyor, biz kağıda bakıyoruz şu an yani.
Rota. Değil, gemi.
Yok canım.
Değil.
Ebru Gündeş.
Ebru Gündeş şarkısıymış.
Ebru Gündeş.
Eskilerden. Slow. Üzücü.
Demir attım yalnız <laughs> bir hasret deniz.
Öyle mi? Gerçekten mi? Ama kopya var. Saymıyorum.
Ya biz bunu nasıl bilemiyoruz? Demir atmak ayrı.
Bir şey değil mi? Ama kolay gibi gözüküyor aslında, zor. Tamam hadi bir olayım en azından ya. Bal böcek.
Bal böcek.
Bal böceği.
Evet. Bal böceğiydi. Şimdi 2-1 oldu.
Bir saniye hemen kendime geliyorum.
Arkandan geliyorum şimdi de.
Geliyor.
Doğa, çiçek, kapı. Çiçek.
Su damlası göz bir ne?
Doğa, çiçek, kapı. Damla, göz.
Bu şarkı sözü mü?
Bu bir şarkı sözü.
Sanatçı söylesek?
Biraz mırıldanayım mı?
Olur.
Evet.
<laughs>
<laughs> Lütfen şu taraftan mırıldanabilir miyiz acaba?
<laughs>
Ha. Ellerimde çiçekler kapımda.
Çiçekler kapımda sırılsıklam. İlk kim bitirirse kazanıyor. <laughs> Yok yok tamam, şaka yapıyorum.
Devamı var.
Görürsen bir gün şaşırma beni böyle.
Bravo.
Ama ben mi kazandım yani şu an? Hayır hayır, yani bunu ben mi kazandım değil mi?
Evet 2-2 <laughs> Oyun nasıl başka 2-2 oldu?
Okey. <laughs> Hayır hayır, total oyununu.
Bilen kazanacak.
Tamam hadi bakalım. Niye sen söyleyip yarıda bıraktın?
Artık kopya vermeyeceğim ama.
Ne bileyim ben, benim hakkımda bu.
Bildi zannetti. Hayır.
<laughs> Yok yok, kopya çek. Bu da mı şarkı?
Yok.
Bu da bir şarkı filmi.
Film.
2022, 2023.
Gözler takvim. Gözler takvim. 2020.
<laughs> Faruk Eder.
Yeni yıl şarkısı gibi. Jingle Bells mı acaba? <laughs>
Dur, gelecekle alakalı bir şey olmalı.
Kopya veremiyorum.
Ay.
Ya.
Sona yaklaştık.
Sıla bunu kazanan şampiyon oluyor, farkında mısın?
Evet farkındayım. Ama şu an kazanabilecek boyutta değilim şu an ben sanki.
Biz de hiçbir şey bilmiyoruz bu arada.
Pas diyebilirsiniz.
Pas, pas.
Pas, pas.
Sence? Hiç oluru yok. İki gözüm sen.
Gözüm seneler.
Oy, yo.
Hiç aklım.
İki gözüm seneler.
Hiç bilemezmiş.
Ah, hiç de bir çıkarım yapamamanız beni biraz üzdü bu da ama o kadar değil. Bunu kabulleniyorum.
Hazır mıyız?
Bir kadın iki
Bir ileri iki geri, o neydi böyle? Üzerimden aşk mı geçti? Kazandım mı?
kazandın.
Yes. Bu kolaydı bu.
Tebrikler. Çak.
Beraber.